Senden bir şey istiyorum. Lakşya'nın sevgisini kabul et. Lakşya ve ben dosttan daha ötesi olamayız. Ama siz dosttan ötesiniz. Lakşya seni gerçekten çok seviyor. Swara, en iyi dosta sevgiyi bulmak hayatta herkesin başına gelen bir şey değil. Bazen hayatta böyle şeyler olur Swara. Kendimizi gerçeklere o kadar kaptırırız ki hatamızı fark ettiğimiz zaman çok geç olmuş olur. Senin geç kalmaman gerek Swara.
Hayır. Bu olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Asla. Neden burada?
Swara? Swara nereye gidiyorsun?
Neden buraya geldin? Sana neden buraya geldiğini sordum.
Ya, söylerdim ama konuşmama izin vermiyorsun.
Doğru. Çünkü her konuştuğunda yalan söylüyorsun. Ragini'nin seni affetmiş olması buraya gelebileceğini göstermez.
Swara, yapma lütfen.
Tanrı aşkına oğlum. Baksana. Senin hiç utanman yok mu? Torunumun hayatını berbat ettikten sonra utanmadan yine buraya mı geldin? Yine yeni bir oyun peşinde misin? Ha? Her şeyi biliyorum. Yine bir şeyler ilan etmeye geldin değil mi? Ha? Sen kendini hiç yorma. Ben söylerim.
Babaanne.
Söyleyeceğim. Hey! Tüm mahalle beni dinlesin. Bu çocuk var ya, torunumla hiçbir alakası yok onun. Onu biz çağırmadık. Niye geldi bilmiyorum.
Şu gardiyana bakın. Ne oldu? Sabah sabah ne bağırıyorsun?
Seni ilgilendirmez. Git evine otur hadi.
Ama tüm mahalleyi çağırdın. Ben de bu mahalledenim.
Hey çocuk! Nereye gidiyorsun? Beni iyi dinle.
Aa, Lakşya oğlum.
Merhaba teyze.
Merhaba. Oğlum. Ramesh adına senden çok özür diliyorum.
Teyze, Ramesh'in yaptıkları yanlıştı. Bu doğru. Ama onun hataları için ailesini cezalandıramayız. Evinizin giderlerini ve kızlarınızın okulunu ben karşılayacağım. Buyurun.
Tanrı bütün dileklerini gerçekleştirsin.
Merhaba teyze.
Merhaba.
Merhaba büyükanne.
Baksana gardiyan. Dinlemeden bağırmayı alışkanlık haline getirdin. Herkesi perişan ettin. Ve Swara. Sen de az değilsin. Babaannene benzedin.
Bırak Bengalli. Her şeyi biliyorum. Ona para vermesi tamamen numara. O çocuk mahalleye gelmek için bahane uydurdu. Anladın mı?
<laughs> Hay gardiyan. <laughs> Torbanı da al. Ey tanrım hadi.
Baksana anne. Anneannem çok doğru söyledi. Bilip bilmeden konuşmak kimseye yakışmıyor. Senden bir şey istiyorum. Lakşya'nın sevgisini kabul et. Swara, en iyi dostunda sevgiyi bulmak hayatta herkesin başına gelen bir şey değil.
Ragini lütfen. O defter kapandı artık. Beni ikna etmeye çalışma. Ragini!
Hadi, sıra sende.
Hiç havamda değilim.
İyi tamam, havanda değilsen benimle konuşma. Ama yarışmamız var biliyorsun.
Ay! Yarışma mı?
Evet. Ve bu defa benim torunum kazanacak, görürsün.
Ha, Ragini kazanacak. Geçen defa da öyle demiştin. Kim kazandı? İşte karşında. Benim torunum.
Anne, bu iki çocuk ikinizin de torunu. Kim kazanırsa fark etmez.
Benim için fark eder.
Fark eder, evet.
Swara, Swara, Swara. Seni seviyorum, seni seviyorum. Seni seviyorum Swara.
Gördün mü? Benim torunum kazandı. <laughs>
İkisi de benim torunum. Hangisi kazanırsa fark etmez.
Hey Bengali!
Ben merhem getireyim.
Sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorsun ha.
Boş ver.
Torunum geçen seferin intikamını aldı. Kendimi çok iyi hissettim. Dinle. Tüm mahalleye şeker dağıtacağım şimdi. <laughs>
Git dağıt sevimsiz seni. <laughs> Ah Ragini. <laughs> Ben de senin kazanmana çok sevindim. <laughs> Babaannenle aramda olanları da boş ver gitsin. Eski alışkanlıklar bunlar. <laughs>
<laughs> Anladım anneanne.
Hey, Swara. Sana demedim mi her şey düzeldi işte. Ha? <laughs>
Göster.
Tebrik ederim Ragini. Sonunda beni yendin.
Swara, hayatta her zaman kaybedebilirsin ama aşkta kazanmak zorundasın. Yarışma günü neden kaybettiğimi biliyor musun? Babaannemin beklentilerini düşünerek korkmuştum çünkü. Ve bugün sen de Lakşya'yı düşünüyordun. Aklındakileri herkesten saklayabilirsin Swara. Ama benden değil. Az önce onu düşündüğün için bir teli kaçırdın. Demek ki kabul etmekte zorlandığın bir şeyler var senin. Swara, söylediklerimi düşün lütfen. Yarışma günü neden kaybettiğimi biliyor musun? Babaannemin beklentilerini düşünerek korkmuştum çünkü. Ve bugün sen de Lakşya'yı düşünüyordun. Swara, en iyi dostunda sevgiyi bulmak hayatta herkesin başına gelen bir şey değil.
Seni seviyorum Swara.
Lütfen Swara, en azından bir süreliğine bizimle gel. Baksana, sana çok güzel bir elbise çıkardım. Bu sana çok yakışır. Bak, rengi harika.
Ragini, hiç keyfim yok. Anla lütfen.
Swara, üzgün olduğunu biliyorum. Ama sen de biliyorsun, bu olanlardan sonra en çok üzülen ben oldum. Ama her şeyi unutup yeni bir hayata başlamak istiyorum. Sen de bunu yapmalısın. Ben sensiz bir şey yapamam. Swara, yarın senin yaş günün. Ve yaş günün çok özel olsun istiyorum. Baksana. Onca şeyden sonra hayatımda mutlu bir şey olacak. Lütfen. Benimle gelsene.
Ben her zaman yanındayım.
<laughs> O zaman giyecek misin?
Ragini, sen ne kadar ısrarcı birisin. Babaannemden korkma sakın.
Baksana Bayan Swara, sen benim yerime yeterince korkuyorsun. Ben neden korkacağım ki? <laughs> Bu arada sen de biraz bana benzemeye başladın. Ben de birazcık sana benzemek istiyorum. Olur mu? Sonuçta kardeşim bana bir şey öğretmişti. Doğru şeyi yapacağın zaman kimseden korkmana gerek yok. Tamam mı? Yani giyin bakalım ve benimle gel. Lütfen, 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 lütfen.
Ragini, gerçekten bu saatte dışarı çıkmak istiyor musun?
Evet Swara. Gerçekten bu saatte dışarı çıkmak istiyorum. Yani herkesin uyumasını beklemem gerekiyor. Ah, şimdi saat 10. Çok az kaldı yani. <laughs>
Ragini, hem doğum günümü de kutlayabiliriz. Yarın bir yere gideriz.
Hayır. Şimdi gitmemiz gerek dediğim gibi. Sus sen. Swara, eğer sen eski Swara gibi olsaydın, o zaman seni hemen ikna edebilirdim.
Hı? Ne için ikna edecektin? Ha?
Pencere.
Ne?
Pencere.
Ne? Buradan mı atlayacağız?
Bak Swara, bak Swara, başka çıkış yolumuz yok. Tamam mı? Böyle yapacağız, gel. Lütfen.
Ragini, delirdin mi sen? Bu çok riskli.
<laughs> Bak. Swara. Aslında çok korkuyorum. Ama yine de yapacağım. Hadi lütfen, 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 lütfen gel, gel, gel.
Ragini, neden bu saatte buraya yürümeye geldik? Ne oldu?
Tanrı'ya teşekkür ediyordum. Bana cesaret vermeseydi bu saatte buraya asla gelemezdim. Swara, sen de beni evden kaçırırken korkuyordun değil mi?
Doğru bir şey yaptığım zaman korkmam ben. Ama bugün nedense...
<gasps> Bugün her şey yolunda Swara. Bak, sen hiç gerilme. Kapıyı içeriden kilitledim. Kimse odaya giremez. Bir şey olmaz. Baksana Swara, burada çok iyi bir dondurmacı vardı. Dondurma yeriz. Sen orada bekle.
Ama yalnız nasıl gideceksin oraya?
Swara, sen git. 2 dakikaya geliyorum.
Dikkatli ol ve çabuk dön, tamam mı?
Ah tamam.
Merhaba.
Ya.